بسم الله الرحمن الرحيم. أقم الصلاة لدلوك الشمس إلى غسق الليل وقرآن الفجر. إن قرآن الفجر كان مشهودا. ومن الليل فتهجد به نافلة لك. عسى أن يبعثك ربك مقاما محمودا. وقل رب أدخلني مدخل صدق وأخرجني مخرج صدق واجعلني من لدنك سلطانا نصيرا. وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة.
Selamünaleyküm. Gecemiz hayırlı olsun. Cenab-ı Hak bu günlerimizde memleketimizi ve milletimizi her türlü şerlerin şerrinden bizi muhafaza eylesin. Değerli arkadaşlar, tarihi olarak Çok önemli dönemeçlerden geçiyoruz. Tabii bu memleketin has evlatları olarak bunlardan müteessiriz. Yeni şehitlerimiz var biliyorsunuz. Allah onlara gani gani rahmet eylesin. Onlar sayesinde burada huzurla yaşayabiliyoruz. Allah devletimize zeval vermesin. Hainleri, zalimleri ve katilleri de kahru perişan eylesin inşallah. Artık toplantılarında genel bir girizgah olmaya başladı. Tabii orada terörle mücadele eden devre arkadaşlarım var. Yani üst komuta heyetinde. Çok üzüntü verici şeyler duyuyoruz onlardan. Rabbim milletimizi muhafaza eylesin inşallah. Vatanımızı, milletimizi muhafaza eylesin. Şimdi kıymetli arkadaşlarım, değerli Temsilciler Kurulu üyeleri, hanımefendiler ve beyefendiler, hepinizi saygıyla, hürmetle, muhabbetle selamlıyorum. 2024 yılı bütçemizin, bütçe toplantımızın hayırlara vesile olmasını Yüce Rabbimizden niyaz ediyorum. Değerli Hazirun, 2024 yılının Ocak ayının ikinci haftasında bütçe toplantımızı gerçekleştirmek üzere toplanmış bulunuyoruz. Malumunuz olduğu üzere Ocak ayının ilk haftasında ve hemen arkasından bir hafta sonra blok temsilcisi ve denetçisi seçimlerimizi yapmak suretiyle siz değerli blok temsilcilerimizden oluşan Temsilciler Kurulu'nu oluşturmuş olduk. Hemen ikinci aşamada yönetim planına göre 15 gün sonrasında Temsilciler Kurulu toplanmak suretiyle o yılki cari yıl işletme bütçesini oluşturmak suretiyle bir toplantı gerçekleştirecekti. Bugün bu amaçla toplanmış bulunuyoruz. Bu akşam yapacağımız toplantıyla 2024 yılı işletme bütçemizi karara bağlayacağız inşallah. Değerli arkadaşlar, öncelikle 2023 yılı bütçesi hakkında bazı bilgilendirmelerde bulunmak istiyorum. Malumlarınız olduğu üzere 2023 yılı işletme bütçesi başarılı bir şekilde yönetilmiştir. 2020 yılında başlayan ve hala devam etmekte olan ve küresel bir boyut kazanmış bulunan ekonomik krizler maalesef ülkemizi de olumsuz bir şekilde etkilemektedir. Enflasyona bağlı fiyat artışları hepimiz için ciddi bir problem olmaktadır. TÜİK 2023 yılı için enflasyon rakamını %65'e 64.47 olarak ilan etti. Enflasyon Araştırma Grubu'na göre ENAG olarak tarif edilen, ifade edilen Enflasyon Araştırma Grubu'na göre ise tüketici fiyat endeksi 2023 yılındaki artışı %127.21 olarak açıkladı.
Hepinizin malum olduğu üzere 2023 yılı Ocak ayında asgari ücreti %55, Temmuz ayında ise %34 artışla toplam %89 bir artış gerçekleştirildi. Bununla beraber asgari ücretlilerimiz 11.402 lira almaya başladılar. Değerli arkadaşlarım, 2023 yılı içerisinde elektriğe toplamda %53 zam yapıldı. Doğalgaza ise %4 zam geldi. 2023 yılı bütçesinde yaklaşık olarak %1.2'lik bir sapma söz konusu oldu. Bu da bütçeyi 92.483 TL civarında bir aşım söz konusu oldu. Bu aşımdaki ana faktör hepinizin takdir edeceği üzere enflasyon ve enflasyona bağlı fiyat artışlarıdır. 2023 yılı işletme bütçesi tahsilat oranımız bütün sitelere örneklik teşkil edecek şekilde %98,61'dir. EYT yatırım bütçesinin tahsilat oranı ise %99,74 olarak gerçekleşmiştir. 2024 yılı aidat artışına etki eden başlıca faktörleri sıralamak gerekirse şu şekilde ifade edebilirim. Demin de ifade ettiğim gibi TÜİK tarafından yıllık enflasyon oranı %65 olarak açıklanıyor arkadaşlar. Bağımsız istatistik kuruluşu olan ENAG Grup tarafından açıklanan üFE'deki artış %127,71-21 olarak açıklandı. Bu oran 2024 yılı içindeki mal ve hizmet alımlarına doğrudan etki etmiştir. Şunu söyleyeyim, yıl başında aldığımız basit bir elektrik ya da su tesisatı ile ilgili bir malzeme yıl sonunda en az iki katını almak zorunda kaldık. Dolayısıyla bu oran 2024 yılı içindeki mal ve hizmet alımlarına da doğrudan etki edecektir. Çünkü ülkemizdeki enflasyonist ortam devam ediyor. Asansör bakım, onarım ve yeşil etiket çalışmaları konusunda ifade etmek istediğim şey şudur. Değerli arkadaşlar, asansör çalışmalarımız gururla söylemeliyim ki her zaman başarıyla yürütülmüştür. Bu yaklaşık olarak bütçemizin 2024 bütçesinin yaklaşık olarak %8'ine tekabül etmektedir. Yani bu şu demektir. 100 TL'lik aidatın 8 lirası otomatik olarak nereye gidiyor? Asansöre gidiyor. Elektrik fiyatlarındaki diğer bir faktör ise elektrik fiyatlarındaki artıştır. 2023 yılında elektriğe yaklaşık olarak %53'lük bir artış gelmiştir.
Bu nedenle 2024 yılı için tahmini olarak 670 bin TL bütçelenmiştir. Fakat bu rakamın artma ihtimali vardır. Bu bir tahmindir. Bu tahmine göre hareket edeceğiz. Yaklaşık olarak aylık gelen fatura miktarımız yaklaşık olarak 45 bin liradan yaklaşık 60 bin lira civarına yükselmiş bulunmaktadır. Yani yıl içerisinde böyle bir seyir gerçekleşti. Bu da bütçe içerisindeki elektrik giderlerinin bütçe içerisindeki payı %5.2 olarak tahmin edilmektedir. Personel ve hizmet alım maliyetimiz, yani bunun içerisinde temizlik, güvenlik, teknik, asansör, idari hukuk ve mali müşavirlik hizmetleri var. Bu hizmetler bütçe içerisinde en büyük paya sahip olan bir kalemdir. Tabii ki asgari ücret artışı oranı ve yıllık enflasyon bu fiyatları etkilemektedir. Çünkü gerek personel maaşını ve gerekse mal ve hizmet alım fiyatlarını belirleyen ana unsur enflasyon ve asgari ücret artışıdır. Personel ve hizmet alım giderlerinin genel bütçedeki payı %71'dir. Yani 100 TL'lik aidatın 71 TL'si personel ve hizmet alımına gitmektedir. 2024 yılı için açıklanan asgari ücret oranı %49'dur. Bu bakımdan 2024 bütçe yılının artan fiyatlar açısından zor geçeceği değerlendirilmektedir. Personel, kıdem, ihbar ve izinler diğer bir faktördür. Bilindiği üzere kıdem tazminatları personelin son maaşı üzerinden belirlenmektedir. 31.12.2023 itibariyle kıdem tazminatı karşılığı 133.937,27 TL fon ayrılmıştır. Bu yılki bütçeye bir arkadaşımızın EYT'li olması hasebiyle ve emekli olacağından dolayı 340.000 TL kıdem tazminatı konulmuştur. Bunun genel bütçedeki payı ise yaklaşık olarak 2.47'dir. 2009-2024 yılları arasında bütçeye konulması gereken kıdem tazminatı güvenlik personeli de dahil olmak üzere 1962.771 TL'dir. Değerli arkadaşlar, 2023 yılı bütçesindeki yüksek paylı giderlerin oranlarını yansıdaki tabloda görmektesiniz. Dikkat ederseniz Yüksek paylı harcamaların genel bütçedeki oranı personel ve hizmet alımı %71. <clears throat> Yani demin de ifade ettim, bu çok veciz bir ifadedir. Her 100 TL'nin 71 lirası personel ve hizmet alımına gitmekte. Elektrik %5'ini almakta. Yani her 100 TL'lik aidatın 5 lirası elektriğe ödenmekte. Teknik bakım onarım bütçenin yaklaşık olarak %5'idir. Yine aynı şekilde 5 TL'ye tekabül etmekte. Bütçedeki her 100 TL'nin karşılığı olarak. Asansör giderlerimiz ise %8'e tekabül etmektedir. Yani bunların toplamı %89, %90'ı bulmaktadır. Diğer %11'lik giderler ise diğer kalemlerdir. Bütün bunlar alt alta konulduğunda yıllık artış oranımız ABC bloklar için %71 olarak, %71-72 olarak gerçekleşmiştir. Aidat tutarının metrekare için tutarı 14.12 TL bölü metrekare olarak belirlenmiştir. İstanbul için bu ortalamanın yaklaşık olarak 20 TL bölü metrekare olduğunu değerlendirmekteyiz. Diğer sitelerden seçim aşamasında olmaları nedeniyle, henüz seçim aşamasında olmaları nedeniyle çok fazla bir veri alamadık. Lakin arkadaşlarımızdan bazılarının kat maliki olduğu bazı sitelerden gelen bilgilere göre Hadımköy'de ufak konutlarda hizmet almadığı halde, hizmet olmadığı halde aidatların yaklaşık 1250 TL olduğu bana ifade edildi. Esenyurt'ta 520 daireli 7 bloklu sitede aidat 1040 TL'den yaklaşık olarak 3300 TL'ye yükselmiş. Bu abartı. Hülasa, yukarıda yapılan izahatlardan da anlaşılacağı üzere bu yıl gerek harcama ve gerekse sürpriz fiyat artışları nedeniyle zor bir bütçe yılı olacağını öngörmekteyiz. Özellikle 3 bütçe kaleminde 2023 yılı sigorta sel geri dönüş bedelleri başta olmak üzere, birazdan değerli arkadaşım Yusuf Bey bütçeyi takdim ederken o kalemden geldiği zaman bazı detayları sizinle paylaşacak. Özellikle bu kalemde ve bakım onarım ve elektrik harcama giderlerinde tahmin üstünde gerçekleşme ihtimali var. Bütçeye koymuş olduğumuz bakım onarım gideri kalemindeki miktar bizim şahsi kanaatimize göre yeterlidir. Çünkü sitemiz her zaman ifade ettiğim gibi her yıl biraz daha eskimekte, altyapı ve üst yapı ile ilgili yeni ihtiyaçlar bulunmakta. Bu ihtiyaçların giderilmesiyle ilgili atacağımız en ufak adımda da fiyat 30 bin liradan 40 bin liradan başlamakta.
Küçük işlemlerden bahsediyorum. Bir örnek vereyim. A8 A9 bloğun orada biliyorsunuz bir sel felaketi yaşandı. Bu sel felaketi sonrasında blokların ön tarafındaki taşlar selin etkisiyle kalktı. O dönemde almış olduğumuz fiyat 60 bin liraydı. Şu anda tahmini olarak 100 bin lira civarında bir fiyat verileceği tahminini yürütüyoruz. Dolayısıyla fiyatlar anormal derecede artmaktadır. Bu da bazı şeyleri tabii ki doğal olarak etkilemektedir. Buna rağmen bütün bu yukarıda saymış olduğum faktörlere rağmen aidat bütçesini oluştururken çok dikkatli ve özenli olmaya çalıştık. Ve asgari seviyede tutmaya gayret ettik. Şimdi birazdan gösterecek arkadaşımız. Özellikle sanayide olan veyahut da işte piyasanın içerisinde olan çok kıymetli arkadaşlarımız var. Onlardan gelen bazı bilgileri de onlar birazdan belki söz almak suretiyle paylaşabilirler. Mesela arkadaşlarımızdan bir tanesi şöyle söylemiş. Yani bütçeyi hazırlarken dikkat edin, yıl sonu bu parayla yetişemeyebilirsiniz. Hakikaten de birazdan göreceksiniz. Geçen sene asgari ücret oranında yapmış olduğumuz artışlara rağmen yaklaşık olarak 92 bin TL ilk defa bütçeyi aşmak durumunda kaldık. Neden? Çünkü fiyatlar anormal derecede yükseliyor. Siz de bunu zaten hayatınızda yaşıyorsunuz. 2024 yılı bütçesi ve aidat artışı asgari bir seviyede tutulmaya gayret edildi. Bütçemizin buradaki katılanların oy birliğiyle geçeceğini umuyorum. Gerekli saygılarımı da arz ederim. Değerli arkadaşlar, birazdan divan heyetinin oluşumu sağlanacak. Bunun için bir teklif sunmuş arkadaşlar.